Herkese merhaba arkadaşlar. Katalog Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için on bir Aralık'ta A yüz bire gelecek özel ürünleri sizler için hazırladım. Ürünlere geçmeden önce arkadaşlar sizden bir isteğim bulunuyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, ilk üründe Philips'ten kulaküstü kulaklık geliyor. bin lira fiyatı var. T-Rex'ten Bluetooth hoparlör artı şarj standı bin lira. Philips'ten L E D ampul geliyor arkadaşlar. sekiz sekiz wattlık seksen lira. GoSmart'tan B T kulaklık geliyor. üç yüz otuz lira fiyatı var. Duracell'den on bin miliamperlik powerbank geliyor arkadaşlar. sekiz yüz lira. Nubia'dan Z T V yetmiş Max cep telefonu yedi bin lira. J V C'den yetmiş inç dört K Ultra H D Smart T V geliyor arkadaşlar. otuz bin lira. J V C'den yetmiş inç dört K Ultra H D Smart T V otuz bin lira. High Level'dan otuz iki inç Android on dört Smart T V beş bin beş yüz lira. High Level'dan kırk inç F H D Smart T V yedi bin altı yüz lira. Silverline'dan tost makinesi geliyor arkadaşlar. iki bin lira fiyatı var. Silverline'dan Türk kahve makinesi bin altı yüz lira. Silverline'dan Multi Blender seti iki bin iki yüz lira fiyatı var. Silverline'dan saç kurutma makinesi dokuz yüz lira. Arzum'dan kaykulun süpürge dört bin lira arkadaşlar. Kiwi'den elektrikli ısıtıcı fan beş yüz altmış lira. Pierre Cardin'den erkek bakım seti geliyor arkadaşlar. dokuz yüz lira fiyatı var. English Home'dan kablolu dikey süpürge bin beş yüz lira. Hometech'ten çelik kettle geliyor beş yüz kırk lira. Aprilla'dan dijital banyo baskülü üç yüz lira fiyatı var. Yohe'den motor kaskı çeşitleri geliyor arkadaşlar. bin dokuz yüz lira. Tsuya Kez'den universal motosiklet brandası üç yüz lira. Tsuya Kez'den universal motosiklet sele kılıfı geliyor arkadaşlar. seksen lira fiyatı var. Tsuya Kez'den neopren yüz maskesi yüz lira. Ba- balaklava geliyor arkadaşlar. Tsuya Kez'den yine yetmiş lira. Tsuya Kez'den kask buhar önleyici doksan lira. Piranha'dan Power Inverter üç yüz wattlık dokuz yüz lira. Piranha'dan araç içi kolay kayıt kamerası bin iki yüz lira. Piranha'dan kablosuz transmitter geliyor arkadaşlar. yüz seksen lira fiyatı var. iSaver'dan araç çakmak şarj cihazı yüz seksen lira. Piranha'dan otocam sileceği yetmiş beş lira. Deepway'den altı yüz amperlik akü takviye başı geliyor arkadaşlar. iki yüz elli lira. Deepway'den motor temizleme spreyi beş yüz mililitrelik yüz lira. Deepway'den fren balata ve parça temizleyici sprey beş yüz mililitrelik yüz lira. otuz yedi derecelik radyo antifrizi üç litrelik yüz elli beş lira. Tantitoni'den kahve fincan takımı geliyor arkadaşlar. üç yüz elli lira fiyatı var. Paşabahçe'den skala su bardağı altılı set halinde yüz elli lira.
Borosilikattan fincan bardağı dörtlü set halinde yüz elli lira. Topilla'dan cappuccino fincan seti ikili parça halinde yüz kırk lira. Dolma taşı geliyor arkadaşlar, elli lira fiyatı var. Porsiyonlu güveç seti altılı set halinde doksan lira. Orta boy güveç tenceresi geliyor arkadaşlar, yüz on lira. No Frost'tan saklama kabı altı yüz elli mililitrelik yirmi lira. No Frost'tan saklama kabı geliyor yirmi beş lira. Sunum tepsisi geliyor arkadaşlar, otuz lira fiyatı var. Sürahi geliyor yüz kırk lira. Baharatlık çeşitleri on beş lira. Desenli küçük baharatlık setleri geliyor arkadaşlar, otuz lira fiyatı var. Bambu kapaklı baharatlık seti geliyor yetmiş lira. Rakle'den gravürlü renkli kupa üç yüz mililitrelik seksen lira. Saklama kabı geliyor arkadaşlar, üçlü set halinde kırk lira. Motivasyon matarası geliyor, seksen lira fiyatı var bunda. Buzdolabı saklama kabı yüz elli lira. Büyük kase geliyor arkadaşlar, otuz beş lira fiyatı var. Küçük kase yirmi lira. Saklama kabı altılı set halinde yirmi lira. Kahvaltılık saklama kabı geliyor arkadaşlar, otuz lira fiyatı var. İki katlı lunch box geliyor yüz elli lira. Pipetli desenli termos geliyor üç yüz elli lira. Metal beslenme kabı geliyor arkadaşlar dört yüz elli lira. Ahşap kulplu semaye sosluk iki yüz yirmi lira. Buzdolabı organizeri otuz lira. Standlı sıvı sabunluk seti ikili set halinde üç yüz kırk lira. Sürgülü bulaşıklık geliyor arkadaşlar, yüz seksen lira fiyatı var. English Home'dan çift kişilik lastikli çarşaf üç yüz elli lira. English Home'dan tek kişilik lastikli çarşaf iki yüz altmış lira. Punch kırlent kılıfı geliyor yüz altmış lira. Kadın tam fermuarlı polar üst geliyor üç yüz lira fiyatı var. Kadınlar için ekose pijama takımı dört yüz lira. Erkek soket çorap beşli paket halinde doksan lira. Kadınlar için soket çorap geliyor beşli set halinde doksan lira. Kadınlar için termal sporcu taytı geliyor yüz kırk lira fiyatı var. Lotus'tan Migros sütyen geliyor arkadaşlar yüz elli lira. Kadınlar için kaşkorse düğmeli atlet yetmiş beş lira. Kadınlar için petli yarım atlet geliyor arkadaşlar yüz yirmi lira fiyatı var. Kar topu kristal yumak geliyor ikili set halinde yetmiş lira. Kar topu yumurcak yumak geliyor arkadaşlar ikili paket halinde yüz on lira. Kar topu orkide batik yumak ikili set halinde yüz lira. Kar topu orkide tweed yumak ikili set halinde yüz lira. Orkide kar topu yumağı ikili set halinde yetmiş lira. Orta boy P P valiz geliyor arkadaşlar yedi yüz elli beş lira. Büyük boy P P valiz sekiz yüz yetmiş beş lira. Kadınlar için P P makyaj çantası geliyor arkadaşlar üç yüz lira fiyatı var. Masa ve duvar saati geliyor yüz doksan lira. Rem Walker'dan şemsiye geliyor arkadaşlar iki yüz yirmi lira.
Kiwi'den üç musluklu su sebili altı bin lira. Sek'ten No Frost kombi buzdolabı yirmi iki bin lira fiyatı var arkadaşlar. Sek'ten inox bulaşık makinesi on dört bin lira. Reolt'tan R X sekiz G yüz yirmi beş C C'lik benzinli motosiklet altmış bin lira. Volta'dan V S bir iki tekerlekli elektrikli moped geliyor arkadaşlar, otuz bin lira. Apek'ten A P M iki üç tekerlekli elektrikli moped kırk bin lira. Apek'ten A P M beş üç tekerlekli elektrikli moped elli bin lira arkadaşlar bu da. Evet arkadaşlar, eğer buna benzer katalogları görmek istiyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz. Bu tarz katalogların devamı için de takipte kalmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.